Hayalin hızı cismin hızının 50.000 katı. Yani şu anda hayal ediyorsun. Arjantin'e gittim, Amerika'ya, Kanada'ya, oradan Rusya'ya, Çin'e döndüm geldim. Bakın. Buraları bir adam gitmeye, gezmeye kalksa, uçak velev uçağa bile binse ki yaya olarak biz hesap edelim, bir ömür yetmez yaya olarak. Ama hayalen bir anda gidip geliyoruz. İşte cennette değerli hazirun, bizi Cenab-ı Hak ruh hızına çıkaracak. Ruh hızına, şimdi bedenimizde ruh tutsak, zaten ölümün ölümü ikinci mektupta Bediüzzaman Hazretleri şöyle tarif ediyor. Ölüm mevt ıtlakı ruhtur. Ruhun talakıdır, boşalmasıdır. Ölünce inşallah ne olacak? Vücudumuz ruh hızına tabi olacak. Şu anda ruhumuz kafeste, bedenimizin hızıyla ne yapıyor? Cismin hızıyla hareket ediyor. Ama öldüğümüz zaman cennette ruh hızına çıkacağız. Onun için Mehmet abi bana 100.000 tane saray ne lazım deme. Diyemeyiz. Ya ne yapacağım ben, bir sarayım olsa başından başını bir ayda gezemem demeyeceğiz. Niye? Çünkü ruh hızında hareket ettiğimiz için bir anda Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın sofrasında, bir anda Zekeriya Aleyhisselam'ın yanında olacağız. Bir anda Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın elinden Kevser havuzunun başında inşallah avuçlarıyla su içeceğiz. Efendimiz öyle buyuruyor. İffetini muhafaza eden gence, namusunu muhafaza eden gence ben Kevser havuzunun başında bizzat avuçlarımla su içireceğim diyor. Öyle bir su ki doymak yok, kanmak yok, yeter yok. Tatlı. Her içtiğimizde o suyun tadı farklı. Mesela normalde bir elma yersin, ikinci bir elma, o da onun aynısı. Ama her içtiğimizde cennet meyvelerinin tatları ve Kevser, şarabı Kevser'in, şarap içilen şey demek. Yani o Kevser şerbetinin suyunun tadı başka olacak.